Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir donut tarifi yapacağız. Şimdi malzemeleri de yaparak göstereceğim sizlere. Un gerekiyor. Öncelikle sütümüzü yaş mayanın üzerine birazcık ilave ediyoruz. Burada instant maya da kullanabilirsiniz. Yarım paket olacak. Üzerine normal toz şeker, birazcık da tuz ilave ediyoruz. Ve çok az da un ilave ettim gördüğünüz gibi. Onu iyice karıştırıyorsunuz ve kenarda biraz gelmesini bekliyoruz. Üzerine 2 kaşık sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. 1 kaşık mayonez, yemek kaşığı ve toz şeker 3 yemek kaşığı olacak şekilde toz şeker ilave ediyoruz. İyice onları karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Ve yumurtayı kırıyoruz birazcık karıştırdıktan sonra. 2 tane de yumurtamız var. Üzerine bir bardak kadar sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi karıştırmaya başlayacağız. Mayayı da ekledikten sonra üzerine erittiğimiz tereyağı var. İyice böyle kısık ateşte iyice eritin. Ondan sonra güzelce karıştırmaya devam edin. Birazcık kaşıkla karıştırdıktan sonra elle yoğurmaya geçeceğim. Şimdi elle yoğuruyoruz. İyice malzemeler güzelce karışsın diye. Gördüğünüz gibi hamuru yoğurduktan sonra kapağı kapatıp bekletiyoruz. Çok güzel puf bir hamurum oldu gördüğünüz üzere. Hamur dinlendikten sonra hamuru alacağız masanın üzerine. Onu ikiye böleceğiz öncelikle. İkiye böldükten sonra da beze haline getiriyoruz. İki beze haline getiriyoruz. İkisini de açıyoruz merdane yardımıyla. Merdane ile açtıktan sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi iyice açın ki çok fazla kalın kalmasın. Güzelce pişsin ve kıvamı güzel yumuş olsun. Zaten hamur mükemmel oldu. Kesmek için donutu ben bir su bardağı kullandım ve bir tane de normal plastik pet kapak kullandım. Gördüğünüz gibi iyice bastırarak hamuru iyice kesin. Sonra ortasını delikler açacaksınız. Tüm hamuru böylelikle su bardağıyla kese kese gidiyoruz. Ortasına da plastik pet şişe kapağıyla veya sizde başka alternatifler varsa boyutunu siz ayarlayabilirsiniz.
Kestikten sonra tüm hamuru orta kısımlarının hepsini alıyoruz ve bir tepsiyi hafiften unlayarak üzerine koyuyoruz hamurlarımızı. Birazcık gelsinler orada, birazcık şişsinler diye. Bir tencereye bol miktarda yağ koyuyorsunuz ve iyice kızmasını, iyice ateşte böyle çıtır çıtır olmasını sağlamamız lazım. Gördüğünüz gibi donutları iyice şiştikten sonra getirip atıyorsunuz yağın içine ve kızardıktan sonra çeviriyorsunuz. Zaten o kenarlarından da belli oluyor kızardığı. Hepsini çeviriyorsunuz. O kadar muhteşem kokuyor ki şimdiden bile yani. Çok güzel. Renkleri de harika. Kızgın yağ atmanız daha iyi olur. Yağını çekmesin ve iyice güzel bir görünüm alsın diye. Aldıktan sonra biz çikolata sosu ve kırmızı meyveli sosa bandık ve üzerine pudra şekeri koyacağız. Gördüğünüz gibi süsleme kısmı çok eğlenceli zaten. Süsleme kısmını çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Daha güzel zaman geçirmek açısından. Küçük şekerlerim vardı benim evde yuvarlak. Onlardan ilave ettim. Birazcık üzerlerini süsledim. Kırmızı sosa da bandırdık gördüğünüz gibi. Tüm alternatiflerden birer tane yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi gitgide de lezzetleniyor. Muhteşem. Çikolatanın üzerine Hindistan cevizi de serpeceğim ben. Yani dediğim gibi tüm süsleme alternatiflerini yapabilirsiniz. Hatta çikolata sevmiyorsanız dediğim gibi sadece kırmızı sosa batırabilirsiniz. Sadece pudra şekeri yapabilirsiniz. Böyle üzerine Hindistan cevizi koydum çikolatanın. Ondan sonra pudra şekeri döküyorum. Gördüğünüz gibi çok da muhteşem görüntüler çıktı ortaya. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tadımda da göstereceğim hamurun içini. Şimdiden afiyet olsun.